Siyah Kalp'in yeni bölümünde Sumru ile konuşan Cihan, Meleğe yaptıkları için üzgün olduğunu ve bu nedenle artık gideceğini söyler. Ancak Cihan ile Meleğin birbirlerinden ayrılması hiç de kolay değildir. Sevilay ile Cihan boşanma davası için mahkemeye gelirler. Nuh, Sevilay boşanır boşanmaz ona evlenme teklif etmek ister. Sevilay'ın Nuh ile evlenmesine annesi Hikmet engel olabilir. Samet iyileşerek hastaneden çıkar. Ancak onu evde büyük bir sürpriz beklemektedir. Nihayet Hanım, Bünyamin'in Samet'in oğlu olduğunu herkese açıklar. Samet'in babası olduğunu öğrenen Bünyamin ve evdekiler büyük bir şok yaşarlar. Samet, yıllarca sakladığı gerçeğin ortaya çıkmasıyla ne yapacağını bilemez. Sumru ve Tahsin ise tüm bu olanları şaşkınlıkla izlemektedir. Yeni bir dizi yorumunda görüşmek üzere, hoşça kalın, iyi seyirler. Kanalıma abone olabilir ve dilerseniz beğeni tuşuna basarak beğenebilirsiniz.